Anda işte alım fırsatları verebilir. Güzel e, seviyelerine düşebilir hisseler. Şimdi hisselere geçeceğiz. Endeksin son durumuna bir bakalım. <clears throat> Dolara bakalım önce. Evet, doların arkadaşlar burada desteği vardı. Buradan desteğini aldı. Yukarıya doğru yükselişini de yaptı. Şuradan artık dönme yeriydi. Dönme yeri söylemiştik hatta. Çizmiştik hatta yukarı yönlü tepki yükselişi yapacak diye. Yaptı arkadaşlar da tekrar düzeltme yapıp tekrar yukarıları zorlayabilir. Ee, ama hala aşağılarda da gelebileceği yerleri var. Yani şu anda buralarda dalgalanma yapacak, endekse baskı yapacak gibi. Şimdi bir ölçelim şuradan ne görünüyor. Burayı kırmış. Burayı kırdı işte. Burayı kırınca, evet, burayı kırdığı zaman yukarıda evet, şurayı destek yapmış. yedileri destek yapmış arkadaşlar. yedi lira. yedi liralar destek şu anda. Oraya kadar çekilebilir. Ee, seans içinde çekilirse endekste bir hareketlenme olur yukarı yönlü ee, gibi durumlar görünüyor. Oradan tekrar yukarı yükseliş yaparsa şayet, eğer yedinin altına gelmezse, e, yedinin üstünde kalır ve yukarıyı zorlamaya devam ederse endekste de yine aynı şekilde satışı yer. Evet. Köşe kapmaca oynayacaklar arkadaşlar. Öyle görünüyor. Ee, evet. Şu anda son durum bu. Ee, nereye kadar yükselebilir? Daha fazla yükseliş yapabileceği yeri var mı? Burası çok güzel direnç. Bakın şöyle bir trendi var. Şu üst, e, sonradan çizdiklerimi sileyim. Aslında burada çok güzel düzeltmesini yaptı. Yaptı. Şunları silelim. Evet, aslında şöyle bir trendi var. <clears throat> Burada düzeltmesini yaptı. Görüldüğü gibi değdi ve çekildi. Şuradaki yaptığı hareketi yaptı. Şurada yaptı ya. Evet, son durum bu. Beklentiler doğrultusundaydı burası. Şurası var. Şurayı yapar mı acaba? Burasını da yapmış olsaydı tamam diyecektim de bir de burası kalmış. E, mevcut direnci kırıp üstüne atarsa işte bir şurası kalmış. Düzeltmenin devamı burası arkadaşlar ama bu ara bir aşağı çekilecek sanki sonra tekrar dener gibi görünüyor. İşte arkadaşlar dikkatli olun. Hisselerin primli hisselerden uzak durmakta fayda var. Söylüyoruz kaç günlerdir söylüyoruz. Primli hisseler, e, hisselerden uzak durulması uygun olur diyoruz. Bir de şuradan çizelim doları. Burada direnci vardı. Bakalım burayı yapmış mı? Aynen öyle. Burayı yapmış. Bakın. Burası direnç. Burası direnç. Burayı o yüzden kıramaz. Buraya kadar yapabilir hareketini. Yapabilir. Evet. Doların bandı şu şekilde zaten. Buradan yükseliş bandı şu şekilde bakın. Buradan tepkisini yaptı. Direncini gördü. Tekrar geri çekilebilir. Kaça kadar? yedilere kadar. yedilerle e, yedi kırkları direnç yapmış şu anda. Evet, üstte bir yedi ellisi var. yedi elli, yedi elli beş oraları var. Ee, evet, e, geri mi çekilir, ileri mi gider, devam mı eder? Ona bir bakalım. Biraz geri çekilir. Biraz geri çekilir.
E, geri çekilme yapar ama şu anda yükseldi tabii. Endeks nasıl tepki verir bir bakalım. Evet. Endeks şu anda doların yükselişinden dolayı zayıf. Ee, yarın dikkat edin, bir panik satış olmasın, sonra toplayacak gibi. Panik satış akabinde toplama hareketi yapabilir arkadaşlar. Yani şurada yaptı ya zamanında. Şurada yaptı. Ee, şöyle panik satış ve toplama hareketi gibi hareketler yapabilir diyor. Zayıf çünkü. Yani e, dalgalı hareketler yapacak. Bir de otuz endeksine bakalım. otuz endeksini hemen bir inceleyelim. Evet, otuz endeksinde de ne görünüyor? Evet, o da destekte görünüyor dolar karşısında şu anda. Dolar hareketli olduğu için dolar bazında bakıyorum ama dolar bazında da şu anda destekte görünüyor. Evet. Destekte performans yok da destekte. Gece doları takip etmek lazım arkadaşlar. Gerçi siz takip edin dedik ama e, evet bakın burası destek. Takip edin dedik, doları yükselttiniz. <laughs> Evet. Şimdi bakın burada bir trendi var. Buradan şöyle çok güzel bir yukarı tekrar U dönüşü yapar mı acaba arkadaşlar? Öyle bir izlenimi de var. Bakın burada düştü, panik satış ve yukarı attı. Görüyor musunuz? Böyle bir izlenim var arkadaşlar. Böyle bir izlenim de var. Böyle birazcık daha yarın böyle aşağı salıp daha sonra tekrar yukarı atabilir. Biz hisselere geçelim isterseniz. Hisselerden belli olur. Hisselerin hareketlerinden belli olur. Çoğunluk hissede yükseliş varsa iyi, iyi diyebiliriz. İyi konuşabiliriz. Evet. Peki e, hangi hisseden başlayalım? Notlarımıza bir bakalım. Evet, ufak bir eğitim yapalım isterseniz arkadaşlar. Ufak bir eğitim. Hani ben e, diyorum ya size para